Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün size ben çiçeklik olarak kullanıyorum ama siz tabure olarak kullanabileceğiniz malzemenin yapılışını göstereceğim. Ben bunu ilk olarak internette gördüm. Ne kadar basit ve şık diye düşündüm. Hemen yaptım. Lakin ilk yaptıklarımın hepsinde şöyle bir sıkıntı yaşadım. Kırıldılar sadece çimentodan yaptığımda. Ayrıca kovanın içerisinden çıkarmakta çok zorlandım. O yüzden 3-4 tane başarısız deneme sonucunda bulduğum püf noktasını size göstereceğim. Eski bir kova alıyoruz arkadaşlar. Bu kovanın içine düz ayçiçek yağıyla bir güzel yağlıyoruz. Çünkü bu yağlama işlemi olmadığı zaman kovanın içerisinden çıkartmamız çok zor oluyor. Daha sonra 3 ölçü çimento. Bu ölçüyü bulmak için de çok zorlandım. Çünkü sadece kalekimle yaptım, kırıldı. Sadece çimentoyla yaptım, o da kırıldı. O yüzden denemelerim sonucunda bu oranı buldum. 3 ölçü çimento koyuyorum. Bir ölçü kalekim koyuyorum. Bunların hepsini nalburdan alabilirsiniz arkadaşlar. Ama çok şık oluyor. Bir ölçü kalekimi de koydum. Üzerine 1,5 litre standart 1,5 litrelik su şişesine çeşme suyu koydum. Onu üstüne boşaltıyorum. Ya isterseniz siz karıştırma işlemini bir tahta kaşıkla falan yapabilirsiniz ama ben genellikle eldiven kullanarak kendim karıştırmayı tercih ediyorum. Böyle daha zevkli geliyor bana. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Topaklarını iyice eziyoruz. Bu oranı buluncaya kadar 4-5 tane yaptığım şey hep kırıldı. Emeklerim hep boşa gitti. O yüzden sizlere de <coughs> bunları yaşamamanız için deneyerek bulduğum oranları anlatmak istedim. <coughs> Bu arada fırça sapı olarak kullanılan tahtalar var burada gördüğünüz gibi. Nalburdan onu istediğiniz ölçüde kestirebiliyorsunuz. Çiçekliğinizin kaç santim olmasını istiyorsanız. Ben kendim 60, 40, 50 santim olarak 3 ölçü yaptırdım. Yan yana çiçeklik gibi koydum. Çok da güzel oldu.
İnternette gösteriyorlar, yapımları çok kolay oluyor ama püf noktalarını kesinlikle vermiyorlar. Eğer baştan bu oranı biliyor olsaydım emeklerim boşa gitmemiş olacaktı. Bir güzel karıştırıyoruz. Topaklar tamamen gidinceye kadar. Ama benim gibi çamurla oynamayı seviyorsanız eğer bunu karıştırmak çok hoşunuza gidecektir. Özellikle şu dönemde evde oturmanın daha yoğun talep edildiği dönemde bu tip hobilerle vakit geçirirseniz eğer tatil gibi değerlendirebilirsiniz bu dönemi. Evet, gördüğünüz gibi karıştırdım arkadaşlar. Daha sonra tahtalarımın kirlenmemesi için eldivenlerimi çıkarıyorum. Çubuklarımı bu şekilde göz kararı üçgen olacak şekilde yerleştiriyorum. Dik olmasına dikkat ediyorum. Çünkü dik olmadığı zaman, eşit olmadığı zaman tabure güzel görünmüyor, dengeli oluyor ama gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yapıyoruz. Tam 24 saat kurumaya bırakıyoruz. Ondan sonra direkt çıkartıyoruz. Çıkartması da çok kolay, göstereceğim size. Sonra da çiçeklik olarak kullanıyoruz.